İkinci yarının ilk maçında deplasmanda Kırklarelispor'a 3-0 yenilerek ikinci yarıya kötü bir başlangıç yapan Kocaeli Birlikspor, bu hafta kendi sahasında ikinci lig kırmızı grup lideri Bandırmaspor'la oynadı ve maçı 1-0 kaybederek kötü gidişini sürdürdü. Körfez Alparslan Türkeş Stadı'nda oynanan maçı Mehmet Emre Atasoy, Soner Maraş ve Utku Tuna Velioğlu hakem üçlüsü yönetti. Kocaeli Birlikspor maça Fırat Çakmak, Engin Aktürk, Erhan Yılmaz, Turgay Gölbaşı, Ufuk Tan Bayraktar, Gökhan Meral, Cafer Can Aksu, Adnan Güngör, Erhan Şentürk, Burak Taşdemir ve Feyyaz Aydil 11 ile başladı. Bandırmaspor maça Ethem Bayburt, Onur Bektaş, Ali Kuleli, Oğuz Kocaebal, Furkan Soyalp, Serkan Sözmen, Ozan Cengiz, Ali Serim, Oğuz Özden, Cenk Kaplan ve Yasin Palas 11 ile başladı. Maça etkili başlayan konuk Bandırmaspor maçın 14. dakikasında Ali Kuleli'nin golüyle 1-0 öne geçti. 29. dakikada gelişen Kocaeli Birlikspor atağında Feyyaz'ın şutu yan ağlarda kaldı. İlk yarının kalan dakikalarında iki takımın çabası gol getirmedi ve maçın ilk yarısı Bandırmaspor'un 1-0'lık üstünlüğüyle sona erdi. Maçın ikinci yarısındaki ilk tehlikeli atağı Bandırmaspor adına gelişti. 65. dakikada Ozan'ın şutu yandan out'a gitti.
Çağırıyor bak. Aldı aldı adam hatta Gökhan. Ulan 7 numaralı harika iş.
Maçın 70. dakikasında Kocaeli Birlikspor'un yeni transferi Atilla'nın ceza alanı dışından kaleye çektiği şut out'a gitti.
Aha geliyor ha. Aferin oğlum, aferin.
Maçın kalan dakikalarında Kocaeli Birlikspor beraberlik için ataklar geliştirse de gol bulamadı ve maçtan 1-0 yenik ayrılarak haftayı puansız kapattı. Kocaeli Birlikspor'u 1-0 yenerek liderliğini sürdüren Bandırmaspor liderlik sevincini taraftarıyla kutladı.